Değerli kardeşlerim, bizleri bugüne ulaştıran Rabbimize hamdolsun. Cumamız mübarek olsun. Bugünkü Cuma hutbemizin başlığı seküler iyilik anlayışı. <clears throat> Daha açık bir ifadeyle Allah'tan bağımsız, Allah'tan kopuk, Allah'ın dışlanarak insanların kendi kendine düşündükleri, yaptıkları iyilikler. Bunları değerlendireceğiz bugün. Çünkü günümüz seküler dünyasının Allah'tan bağımsız yaşanılan modern hayatın ciddi problemlerinden ve şirk dediğimiz problemlerden biri. <clears throat> Batı'nın ortaya koymuş olduğu bilimsel anlayışın Allah'ı dışlayarak olayları değerlendirdiği, varlıkları okuduğu bilinen bir şey. Allah'tan bağımsız hayatı okur. Bu bilim anlayışına sahip insanlar. Oysa ki biz tam tersine. İkra bismi rabbikellezi halak. Halakal insane min alak. Seni görünmeyen o küçücük bir noktadan, spermden hareketle yaratan Rabbinin adıyla oku. Biz hayatı Allah'la okuruz. Allah'ın isimleriyle okuruz. Batı Allah'tan arındırdığı bu zihniyetiyle, üstelik bilim adına yürüttüğü bu zihniyetiyle maalesef ayet olan bütün yaratılanları ayet olmaktan çıkartmış durumda. Ayet olma fonksiyonlarını bitirdiler. O yüzden kendilerini sadece bilimsel metoda kapatan insanların çoğu Allah insan ilişkilerinde çok sıkıntılı. Çok sıkıntılı. Küfür ve şirk içerisinde.
Son günlerde <clears throat> sosyal medyada dolaşan Nobel ödüllü bir bilim adamının, bir Türk bilim adamının sözleri paylaşılıyor. Müslümanlar tarafından, bazı Müslümanlar tarafından. Ve işte bu deniliyor, övülüyor. Çok dikkatimi çekti. Bu hutbenin hazırlanışındaki temel sebep de budur zaten. Bu konuda Kur'an'dan hareketle insanları uyarmak, Müslümanları uyarmak. Adını vermeye gerek yok. Bir bilim insanı. Zaten bilim insanlarının çoğu az önceki söylediğim sebeplerden dolayı Allah insan ilişkilerinde sıkıntılı demiştim. Hayata bakış konusunda. İşte ben o bilim adamının cümlelerini okuyorum sizlere. <clears throat> Hiç çalmadım. Günah olduğu için değil, karaktersizlik olduğu için. Muhtaçlara yardım ettim. Ama sevap olduğu için değil, insan olduğum için. Hiç rüşvet almadım. Haram olduğu için değil, etik olmadığı için, ahlaki olmadığı için. Yani insan olmak için önce vicdanımız olmalı. Cümleler bunlar. Şimdi bazı kardeşlerimiz yani oradaki insan vurgusuna, vicdan vurgusuna dikkat çekerek hocam işte güzel şeyler, hani önce insan olmak lazım filan diyebilirler. Herkes kendine göre değerlendirsin. Bu da benim değerlendirmem. Az önce bilimin karakterinin insanı dışlayan bir yapısı olduğunu söylemiştim. Bilim adamlarının birçoğunun da bundan nasiplendiğini söylemiştim. Bunu söyleyen de bir bilim adamı. Cümlelere dikkat edin. Paragraf içerisinde 3 tane kelime geçti. Altını çiziyorum. Haram, sevap ve günah kavramları, değil mi? Özellikle bu kavramlara dikkat çekerek ben yaptıklarımı veya yapmadıklarımı bu kavramlar sebebiyle değil, insan olduğum için yaptım diyor.
Peki bu kavramlar neyle ilgili? Mesela günah kavramı, haram kavramı, sevap kavramı aklımıza neyi getiriyor? Onu getiriyor. Allah'ı getiriyor. Ne demek şimdi? Ben bunlar için yapmadım yapacaklarımı. Ben insan olduğum için yaptım. İnsanlık için yaptım. İşte vicdanıma uydum yaptım, her neyse. Her neyse. Şimdi Kur'an zaviyesinden biz bunu değerlendireceğiz. İnşallah. Kardeşlerim, bir defa şunu kafamızın bir kenarına yazalım. İstisnasız her şey değerini ve anlamını Allah'tan alır. Bakın, yaratılan, var olan her şey değerini ve anlamını Allah'tan alır. Unutmayalım bunu. Neden? Çünkü Allah en yüce bir gerçeklik olduğu için ona aidiyeti olan her şey ona göre yücelir, değer kazanır ve anlam kazanır. O Allah dediğimiz gerçeklik bütünsel bir gerçekliktir. Bütün varlığı bürüyen, kapsayan, var olmasının yegane sebebi. Bakın, bütünsel bir gerçeklik. Peki bir şeyi o bütünden koparttığınız zaman nereden değerini alacak? Örnek vereyim şimdi ben size. Bir bilgisayar dediğimiz zaman bir bütünden bahsediyoruz değil mi? Bilgisayar bir bütünün adı. Yüzlerce parçası olan bir bütün. Ve parçalar arasında da ilişkisi var. İlişkiler var. Evet, her parça çok anlamlıdır, çok değerlidir. Ama bütün içerisinde kaldığı sürece, bilgisayara bağlı kaldığı sürece. Fakat o bilgisayarın içinden, o bütünden bir tane parçayı çıkartın, şöyle kenara tek başına koyun. Bir anlamı ve değeri kalır mı? Vallahi kalmaz, hiçbir değeri olmaz onun, hiçbir işe yaramaz. Hiçbir işe yaramaz. Bizler herhangi bir şeyi, herhangi bir davranışı o yüce yaratandan kopartarak izah etmeye kalktığımız zaman böyle bir anlamsızlık ve değersizlikle karşı karşıya kalırız.
Şimdi <clears throat> Kur'an-ı Kerim'de çok sık vurgu yapılan hususlardan biri salih amel değil mi? Salih amel ne demek? Salih amel, bir davranışın salih amel olması için iki şart var. Bir, o iş Allah'a göre yapılmalı. Allah, yani şeklen de olsa Allah'a göre yapılmalı. İki, Allah için yapılmalı. Niyetinde Allah olacak. O zaman o iş salih amel olur. Salih amel. Peki az önceki o bilim insanının tanımında şey var mı? İşin içerisinde Allah var mı? Yok. Allah için var mı? Yok. Belki şeklen mesela bir fakiri doyurmak, o da bir fakiri doyurmuş olabilir. Muhtaçlara yardım etmiş olabilir. Evet. Söylüyor zaten. Ama ben bunu diyor işte günah olduğu için veya sevap kazanmak için yapmadım. Yani işin içinde kim yok? Allah yok. O zaman değeri yok. Değeri yok. Şimdi gelelim Kur'an'daki ayetlere. Hutbemin başında bir ayet okudum. Şimdi ona geliyorum. Kul, insanlara de ki, İnne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati. Benim namazım, bütün ibadetlerim, aslında bütün davranışlarım, hayatımda yaptığım her şey, hayatım ve ölümüm. Lillahi Rabbil Alemin. Alemlerin Rabbi Allah içindir. Allah bize böyle söylettiriyor. Ancak benimle bir anlam kazanabilirsiniz, değer kazanabilirsiniz diyor. İnsan suresinin 9. ayeti İnnemâ nut'imukum livechillâhi. Biz ancak Allah'ın rızası için sizi yediriyoruz. Yani bir mümin olarak fakirleri yedirdiğin, doyurduğun zaman niçin yapman gerekiyormuş bunu? Biz sizi sadece Allah için yedirip içiriyoruz. Bak, Allah için. La nuridu minkum cezaen ve la şukura. Biz sizden ne bir teşekkür ne bir karşılık. Hiçbir şey beklemiyoruz. Sadece Allah için yapıyoruz biz bunu. Bakın, Allah için.
Zaten hani insan olduğum için yapıyorum demişti ya yukarıda. Ya zaten insan olmakla Allah'la beraber olmak, Allah'a aidiyeti olmak, Allah'a kul olmak birbirinden ayrılan şeyler değil ki. Sen nasıl ayırıyorsun İnsan olmayla Allah'ı birbirinde? Hayır, olmaz böyle bir şey. Olmaz. Sen ne kendini tanıyorsun ne Allah'ı tanıyorsun o zaman. Ben böyle söylerim. Nahl suresi 97. ayet. Men amile salihan min zekerin ev unsa. Kim erkek olsun kadın olsun fark etmez, salih amel yaparsa. Bak Allah burada bırakmadı. Hemen kaydını koydu. Ve huve müminun. Mümin olmak kaydıyla ama. Bakın Allah'la doğru, Allah'ın istediği şekilde bir ilişki içerisinde olmak kaydıyla kim salih amel işlerse, kadın olsun erkek olsun fark etmez. Fele nuhyiyennehu hayaten tayyibe. Biz ona hoş bir hayat yaşatacağız. Hoş, işte bak karşılığı var. Allah katında karşılığı var. Allah'ta karşılık buldu bu. Niye? Çünkü o kişinin Allah'la irtibatı var, aidiyeti var. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ اَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Ve bu kimseleri yaptıklarının en güzeliyle ücretlerini vereceğiz, mükafatlandıracağız diyor. Bakın mümin olmak kaydıyla çok önemli. Öyle Allah'ı dışlayarak kendi başına bir şey yap, oradan bir değer çıkar. Allah'ın olmadığı yerde bir şey yok ki. Bugün değerli kardeşlerim, Allah ile doğru bir ilişkisi olmadığı halde bakıyorsun yetimleri doyurmak, fakirleri doyurmak, işte hayır işlerinde koşuşturan bir sürü insan görüyoruz. Ama Allah ile ilişkisine bak, vallahi hayatında doğru dürüst kulluk yok, bir şey yok. Peki sen bunu niye yapıyorsun dediğin zaman ya işte Allah için dese bile bak işte Allah emretmiş, çok güzel de ama Allah bak şunları şunları da emretmiş, şunları şunları da yasaklamış. Ama sen Allah'ın şu emrettiklerini yapmıyorsun, şu yasak ettikleri şeylerden de kaçınmıyorsun ama habire şu hayır işlerinde koşuşturuyorsun ve buradan da çok büyük karşılıklar bekliyorsun, doğru. Ama lütfen bak ben uyarıyorum, uyarıyorum. Allah katında karşılığı olmayan yoldan çık, Önce bir Allah'la doğru bir ilişki üzerinde ol. Yani gerçekten şirksiz bir imana sahip olmaya çalışalım. Ondan sonra yani bu işlere yine devam edelim. Yine devam edelim. Mesela tam hayatında hiç namaz niyaz bir şey yok örneğin. Hayır işlerinde koşuşturuyor. Hatta bazen yanlış olan işlerde yaptığı oluyor. Olmaz. Bakın bu tür insanlardan Allah Kur'an'da şöyle bahsediyor. Furkan 23. Ve kadimna ila ma amilu min amelin. Biz onların amellerini zamanı geldiğinde ele alacağız, masaya yatıracağız. Fecealnâhu hebâen mensûrâ. Toz duman edeceğiz diyor Allah. Saçıp savuracağız. Duman oldu. Bütün iyiliklerin duman oldu. Ya Allah diyor bunu. Biz de kendi kafamızdan Allah'ı dışlayarak ben bunu günah olduğu için kaçınmadım, sevap olduğu için yapmadım, bilmem insan olduğum için yaptım. Kardeşlerim, Batı dini bilim haline çevirdi, bilimi din haline çevirdi, insanı tanrılaştırdı, Tanrı'yı insanlaştırdı. Bu sıkıntı buradan kaynaklanıyor. Tamam mı? Sıkıntı buradan kaynaklanıyor. Toz duman edeceğiz diyor onların amellerini. <clears throat> Başka bir ayette, İbrahim suresi 18. ayette söyleyince hatırlayacaksınız. Kafirlerin amelleri fırtınalı bir günde rüzgarın savurduğu küle benzer diyor. Düşünün, rüzgarlı fırtınalı bir gün bir avuç kül var ortada. Ortada öyle bir saçıp savurur ki hiçbir şey görünmez hale gelir. Yok olur, tamam mı? Allah diyor bunu. Saçıp savuracağız. Örnek de veriyor, teşbih yapıyor. Ve Nur suresinin 39. ayetinde de Rabbimiz diyor ki, kafirlerin amelleri, o iyilikleri, o güzel erdem dediğimiz işleri ıssız çöldeki bir seraba benzer. Onu uzaktan gören, ha orada su var der. Bak orada su birikintisi var der. Fakat yanına yaklaştığında susayan bir insan koşarak yanına yaklaştığında Bakar ki su yokmuş orada, bir şey yokmuş. Allah'ı bulur. Ve Allah onların yaptıklarının karşılığını tas tamam verecektir. Eksiksiz verecek yani. Yani böyle oldu diye insanlar haksızlığa uğratılmayacaklar. Bakın bu örnekleri Allah veriyor. Aslında değerli kardeşlerim, bu konu, yani Allah'la doğru bir ilişki kurmaksızın hayır işlerinde koşuşturma konusu Resulullah döneminde de gündeme gelmiş. Mesela Mekkeli müşrikler oraya gelen hacıların su ihtiyacını karşılıyorlar. İşte yemek ihtiyacını, barınma ihtiyacını, o Kabe'nin temizliğidir, yapımıdır, onarımıdır. Vallahi koşturup duruyorlar. Hiçbir karşılık da almıyorlar. Tamam mı? Müslümanlar başlamış tartışmaya. Ya bunlara da sevap var mı acaba? Bak bunlar da ne kadar koşturuyorlar bu güzel işler üzerinde. Allah cevap veriyor bu soruya. Bakın. <clears throat> Tevbe suresi 19. ayet. Ecealtum sikayetel hacci ve imaretel mescidil harami. Siz hacıları sulama işini yapan, su ihtiyaçlarını karşılayan ve Mescid-i Haram'ı imar eden, yani gerek oranın fiziki işleri, gerekse oranın işte işletilmesi, şenlendirilmesi noktasındaki bütün hizmetleri yürüten ama müşrik olan bu insanlarla kemen amene billahi vel yevmil ahiri ve cahede fi sebilillahi, bu insanlarla Allah'a iman eden ve ahiret gününe iman eden ve Allah yolunda çaba gösteren, cehd eden kimselerle bir mi tutuyorsunuz? Onlara da sevap var, bunlara da sevap var. Onların da Allah katında değeri var, bunların da var mı diyorsunuz? La yestevûne indallah. Allah katında bunlar zannettiğiniz gibi eşit değiller. Değiller, aynı değiller. Vallahu la yehdil kavmez zalimin. Ayetin sonunun böyle bitmesi çok manidar. <clears throat> Allah zalim kimselere doğru yolu göstermeyecek. Çünkü demek ki bunlar bile bile bilinçli bir şekilde Allah'tan uzak kalan, Allah'ın ayetlerini, Allah'ı, ahireti vesaireyi görmezlikten gelerek hareket eden kimseler. Bunlar zalim kimseler. Siz bu zalimleri Allah katında o gerçekten iman etmiş tevhid ehli insanlarla bir mi tutuyorsunuz?
Ya bugün bakıyorsun bazı Müslümanlar bir ateisti örnek gösteriyor. Ondan sonra hayatından bir iki erdem buna benzer. İşte bak diyor, işte bu. Onu yüceltiyor, onu yüceltiyor. Arkasındaki Allahsızlığı görmeksizin veya şirki görmeksizin. Ama işte Müslüman diyelim ki işte ama bir takım kusurları var vesaireleri var. Evet doğru, o konuda bizim çok eksiğimiz var. Kabul ediyoruz. Onu da yerin dibine geçiriyor. Bu nasıl bir bakış açısıdır? Her şey Allah'la başlar. Allah yoksa orada biter. Bunu unutmayalım. <clears throat> Bir örnek daha vereyim. <clears throat> Futbol maçını düşünün. Oyunun kuralları var değil mi? Bazen futbol maçında bir bakıyorsun adam topu ağlara gönderdi. Normalde gol. Şeklen gol değil mi? Hakem ne diyor? Hayır gol değil diyor. Geçersiz. Ya nasıl olur işte topu ağlara gönderdim. Sen şu kuralı ihlal ettin. Sen oyunu doğru oynamadın. Tamam mı? Aynısı bak. Gol atıyorsun, geçersiz. Niçin? Her şeyin kuralı var ya. Allah neyin değerli olup olmayacağının kuralını koymuş. Yaşadığımız hayat oyununu kuran Allah'tır. Kurallarını koyan O'dur. Onu yok sayarak, kurallarını yok sayarak kendi kafamızdan şu değerlidir, bu değersizdir. Böyle bir şey olamaz ki. Ve son bir örnek veriyorum ve bitiriyorum. <clears throat> Devlet dairesine gidiyorsunuz. Bir evrak var elinizde, resmi bir evrak. İşte bir memura gidiyorsun, o yapacağını yapıyor. Diyor ki şu memura götür, şunu yapacak. Götürüyorsun, yapıyor. O da diyor ki öteki şu memura götür, götürüyorsun. Kısacası bütün memurların elinden bir geçiriyorsun o evrakı. Peki en son ne yapman lazım? O kurumun bir numarası vardır değil mi? Kurumun yetkilisi. Eğer sen ona imzalatmazsan, o mühürlemezse o evrakın ne değeri var? Hiçbir değeri yok. Ya yani bir insan o yüce yaratıcıyı, evrenin sahibini yok sayarak nasıl kendi kendine şunu bunu izah etmeye kalkar? Tamam mı? Seküler bakış açısı bugün Müslümanlara da sirayet etmiş maalesef. Hiçbir şeyi kendi kendimize göre değerlendirmeyelim. Rabbimizin kitabı inanın her şeyin değerini veya değersizliğini ortaya koymuş.